Merhaba Ömer Talha. Onlar ne?
Benim.
Kimin onlar?
Benim.
İsimleri var mı peki?
Evet. Attık yemedik, koyun ettik. Abi de koyun diyor.
Koyun tüyü diye balık ismini de ilk defa duydum. Çok ilginç isimler bulmuşsun sen.
<laughs> Ben ben anayı çok seviyorum da.
En çok hangi, hangi hayvanı seviyorsun peki?
Bir atlarını.
Aslanı. Aslandan korkmuyor musun peki?
Ama bir yere yakaladım. Atlanlar beni görüyor. Ama ama bir atlan görünce saklanacak bir yer oluyor tabii.
Anladım. Başka hangi hayvanın var senin peki?
Kuşlar.
Kuşların sesi geliyor sanki.
Evet. Tik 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 tik.
Nasıl ya ses çıkarıyor bu kuşlar?
Tik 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 tik.
Kuşların için bir şarkı söylemek ister misin peki?
Evet.
Hadi söyle.
Kuşlar, bir tane kuşlar da öğrenmiştim. Tik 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 tik.
Tamam.
Güzel kuşlar. Tik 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 tik. Ne ne okuyacağım.
Allah Allah, ilk defa duydum bu kuş şarkısını da. Bir de mini mini kuşu söyle hadi. Mini mini bir kuşu.
Benim mini kuşum mutlu, ben de eleme komutu. Arım onu, e ben dedim.
İçeriye.
İçeriye attım.
Pır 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 ötsün diye.
Bir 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 ötünce. Bir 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 ötünce.
Ama anneanneye bakarken dikkatin dağıldı senin.
Bir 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 bir. Nona.
Tamam. Balıklara hoşça kalın diyelim mi?
Orada kayın güzel balıklar.
Yem saatleri geldi mi peki?
Ben de bir bakayım.
Sen saate bir bak, yem saati gelmiş mi?
Galiba gelmemiş gibi. Önce oyunda veriyorduk. Ben diyorum, şimdi de olmadı.
Harika görünüyorsunuz siz.
Bıy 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 ötünce, yemlerler konunca.